Yeniden Refah Partisi Keban İlçe Teşkilatı'nın divan toplantısı yapıldı. Keban Kallar Mahallesi'nde bulunan parti binasında yapılan Yeniden Refah Partisi Keban İlçe Divan toplantısına Yeniden Refah Partisi Elazığ İl Başkanı Erhun Karakuş ve il yönetimi katıldı. Yeniden Refah Partisi Elazığ İl Başkanı Erhun Karakuş, yaşanan deprem sonrasında Keban'da oluşan sorunların giderilmediğini ifade etti.
Üçpınar Köyü'nde yapılan TOKİ evlerinin küçük ve yetersiz olması, ağıl gibi, samanlık gibi, kiler gibi ek alanların bulunmaması. İkinci bir problem Akçatepe Köyü'ndeki şebeke probleminin Keban'ın en büyük köylerinden, en büyük bölgesinden biri olmasına rağmen şebeke probleminin halen daha giderilmemiş olması. Üçüncü bir hususta Keban'daki yıkılan okulların yerine halen daha okul yapmak için hiçbir girişimde bulunulmamış olması ve Keban'daki öğrencilerimizin Covid denetimlerinin, eğilimlerinin arttığı bu dönemde halen daha sınıflarda tıkış tıkış bir şekilde eğitim görüyor olmaları Keban için bir eksiktir, bir kayıptır. Biz bundan dolayı gerek milletvekillerimiz, gerek belediye başkanımız, gerek il milli eğitim müdürümüze buradan çağrıda bulunuyoruz. Biz bir dahaki dönem Keban'a geldiğimiz zaman inşallah bu şekilde problemlerin giderilmiş olmasını ümit ediyoruz.